Gerçekten yorumlar çok güzel ve modifiyeyi çok doğru anlatıyor. Modifiye farklılıktır, ayrıcalıktır, çekiciliktir. En önemlisi aşktır. Mehmet Oğuz Can yazmış bunu da. Güray Üşenmez, günlük arabaya binen birisi olarak 5 para harcamam. Mazot parası ödemek zaten bana yetiyor. Dünya para harcayıp arabayı garajdan çıkarmayan arkadaşlardan değilim. Zaten arabamda kombi tipi bir araç. Zaten ağır krom basamak bile taktırmadım o yüzden demiş. Bir gülen surat yapmış. Tabii ki böyle yorumlar da var.
Kesinlikle.
Mesela ben de çok fazla ağır modifiyelere karşıyım. Şöyle, araç 10 bin lira değerinde ikinci araç, el bir araç aldınız. Ona gidip 20 bin lira modifiye yapmak bana da çok mantıklı gelmiyor ama bu kişisel tercih.
Hı hı.
Benim de aracımda modifiye çerçevesine girecek unsurlar sonuçta var. Ben de aracın bazı özelliklerini farklılaştırıp güzelleştirmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama buna da böyle hani dünya para denilecek şekilde addetmek istemiyorum bu rakamları.
Evet.
Ama çok çok ciddi paralar harcayıp çok çok farklı güçte tasarımlı araçlar yapanlar da var. Dolayısıyla bu gerçekten bir aşk, bir tutku. Abdil Erdemir hobidir demiş. Doğru, aracınızla uğraşıyorsunuz.
Aslında öyle, evet. Hı hı.
Mustafa Tavşanlı yakışanı var, yakışmayanı var demiş. Çok doğru. Ondan sonra Berat Kurtkaya işte bir marka söylemiş. Bunu aldıktan sonra modifiye ne gerek var demiş ki bazı araçlar hakikaten doğuştan modifiyeli tasarımlarıyla her şeyle gayet güzel.
Hı hı.
Bir de burada var. Ben buradan da devam edeyim. EDC grafik yazmış. Türkiye'de çok can sıkıyorlar demiş. Ergün Tosun, ne kadar harcanması önemli değil, yakışması önemli. Motor ve kabin içinden ziyade dış görünüş en önemli kısmıdır. Tamponlar ve egzoz en önemlisidir. Ama bence egzoz abartılmamalı. Çünkü hepsine yakışmıyor. Özellikle gemi bacası kadar kalın olanlar. Herkesten farklı olmak güzel bir duygu olsa gerek Murat abicim demiş. Devam ederiz okumaya. Böyle birkaç tane arada seçip okuyalım yine sizlerden gelen mesajları. Çünkü çok güzel şeyler paylaşmışsınız. Gerçekten de modifiye var.
Hı hı.
Ve aslında bu, ben buna biraz da sanat gibi bakıyorum. Hani sanatta da bir tabloya bakarsınız. Kimi beğenir, kimi beğenmez, kimi hiçbir şey anlamaz.
Hı hı.
Bu ne diyor, ne yapmış burada diye yorumlarız ya. Bu modifiye de böyle, hani bu ne yapmış diyoruz ama yapan için o bir tutku, bir aşk, bir heves, bir iç dünyasının yansıtımı.
Hı hı.
Ve ama sizin dediğiniz gibi genelde hep jant, tampon, modifiye unsurları belli böyle marşpiyeller, işte body kitler falan.
Evet. Hı hı.
Peki bunu hangi kesim en çok tercih ediyor? Yani yaş grupları nedir? Böyle bir yaş sınırlaması var mı modifiyede?
Şimdi vardı.
Hı hı.
Gerçekten bundan önce daha genç kesim bunu tercih ediyordu. Yalnız şimdi son model araçlarımızda Yeni jenerasyon araçlarımızda bu ortalama yani en azından fark açıldı. Yani 25 ila 45 diyebiliriz mesela.
Hı hı.
Yani 50 de yok değil ama 25 ila 45 arasında son modeli aralarımızı alan müşterilerimiz genelde ufaktan da olsa yaptırıyor bu modifiye işini. Yani cam filmi mesela dediğim gibi hepsinde var artık bizim araçlarımızda.
O biraz sonraki konumuz. Ona zaten biraz geniş değineceğiz.
Hı hı.
Çünkü ben cam filmini modifiye olmaktan ziyade biraz da sağlık ve güvenlik unsuru olarak görüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Ki bu işi biraz araştırdıktan sonra bu işin gerçekten ne anlam ifade ettiğini öğrendim. Umarım yasak olmaktan da yakında çıkar ama belli kurallar dahilinde, yani düzgün yapıldığı takdirde, tabii ki bu benim gönlümden geçen ama hani kurallara, kanunlara da bir diyeceğimiz bir itirazımız yok.
Hı hı.
Sonuçta hani hükümet bu işi daha iyi bilir. Bu onların kararı. Bize sadece uymak düşer ama insanlar bu işi gerçekten cam filmiyle, jantlarla başlıyor, gidiyor.
Hı hı.
Ama bence biraz bilinçli olmak lazım, değil mi? Araştırmak lazım. Hani jant deyince yani X bir jant alıp taktım, aman bir de büyük oldu, şu lastiği de aldım üstüne koydum, güzel deseni varmış da bu işler olmamalı, değil mi?
Kesinlikle çok önemli. Bir kere güven. Onların üzerine gidiyorsunuz biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani dört lastik üzerine gidiyorsunuz jantlarla birlikte. Jantlar da tabii kalite kalite değişiyor lastik gibi.
Hı.
Kaza sırasında Allah korusun kırılabilir ki bu çok daha büyük şeylere sebebiyet verir. Daha yüksek hasarlı kazalara sebebiyet verebilir. Ölüme sebebiyet verir dolayısıyla. Dolayısıyla yapıldığı materyale de bakmak lazım jantında. Yani ithal edildiği ülke kadar yapıldığı materyal de çok önemli.
Evet, orada çok önemli bir konuya değindiniz.
Jantların. Hı hı.
Ben hep şunu savunuyorum. Aracınız kaza yaptığı zaman ne kadar yamulduğuna bakıp bu araç sağlam değilmiş yorumunu ne olur yapmayın. Çünkü yamulan bir şey o karşıdan gelen darbeyi, enerjiyi emdiği için yamuluyor ve size, yani sürücü, yaşam alanındaki yolcular, sürücü onlara iletmiyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden varsın aracınızdaki jant yamulsun, tampon yamulsun, kırılsın, kaput yamulsun ama yamulsun.
Kesinlikle.
Sağlam kalıyorsa orada bir sorun var aslında. Bunu biraz bizim mantalite olarak aşmamız lazım.
Evet, evet.
O yüzden de hani jantım yamuldu, ne çabuk yamuluyor falan, bu da sağlam değilmiş değil. Demek ki o çok ciddi bir darbe almış ki yamulmuş.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden malzeme çok önemli. Başka nelere dikkat etmeli modifiye yapmak isteyenler?
Modifiye yapmak isteyenler kesinlikle markalarla çalışmalılar özellikle. Yani markasız, sonradan yapılmış, garantisi olmayan ürünlerden uzak durmaları lazım. Zaten biliyorsunuz TÜVTÜRK de artık muayene istasyonları da buna izin vermiyor.
Hı hı hı.
Yani yaptığınız her şey oradan geri dönüyor artık.
Hı hı. Hı hı.
Ekstra yaptığınız her şey. Bizim yaptığımız ürünler, getirdiğimiz ürünler, ithal ettiğimiz ürünler genelde TÜVTÜRK sertifikalı. Buna da dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Aynı zamanda egzoz da.
Peki şunu sorayım hemen. Sizin yani bu önemli bir konu çünkü onlarla ilgili de Twitter'dan olsun, Facebook'tan olsun gelen mesajlar vardı.
Biz modifiye yapıyoruz, muayeneye gidiyoruz, onaydan geçmiyor aracımız ya da işte Türk'ün aklı mantığı söküyoruz, muayeneye gidiyoruz, dönüyoruz, tekrar taktırıyoruz.
Evet.
Şimdi polis çevirdi mi yine yasak, yine yasak, yine ceza yeniyor, araçlar bağlanıyor. Bu yönde de çok şikayet ve sıkıntı var. Ama polis de kanunları uyguluyor bir yerde. Şimdi burada bir ince çizgi var.
Kesinlikle.
Sizin yaptığınız, daha doğrusu uygulama yaptığınız ürünler muayeneye gittiği zaman hiç sökmezsek geçebiliyor mu muayeneden?
Tabii ki kesinlikle geçebiliyor. Zaten bunun özelliği şu, yani TÜVTÜRK ekstra parça eklenmesine bir şey söylemiyor. Ölçülmüş, biçilmiş, yani aerodinamizm, ne bileyim işte çevre kirliliği, kanserojen madde var mı içinde, onlara baktıktan sonra o TÜVTÜRK sertifikasını alabiliyorsunuz zaten ve böylece de geçebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki siz belge mi veriyorsunuz? Mesela ben geldim aracıma body kit yaptırdım.
Hı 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 hı
Polis buna ceza yazıyor. Bazı araçlarda body kit'e ceza yazan polisler var.
hı hı
Hani ben kanun maddelerini bilmiyorum ama buna baktığınızda ceza yiyorsunuz.
hı hı.
Bu araç TÜVTÜRK'e gittiğinde bunun orijinal mi değil mi nasıl ispatlıyorsunuz? Siz belgeyle mi yolluyorsunuz aracı?
Zaten markaların listesi var onlarda. Yani ne marka taktığımız üzerinde bellidir.
Hı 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 hı
Hangi modele ne marka taktıysak TÜVTÜRK onu zaten biliyor.
hı hı
Yani oradaki listelerden baktığı zaman ürünlerin markalarından dolayı çıkarabiliyor sertifikası var mı yok mu.
hı hı hı
Ha, polis bilmiyor olabilir ama buna itiraz edebilirsiniz zaten. Yani çünkü sertifika veremiyoruz tabii ki.
hı
Faturanın üzerinde yazıyor ama faturayı yanınıza taşımazsınız büyük ihtimal.
hı hı hı
Polis de bir ceza yazarsa buna itiraz edebilirsiniz. Yani öyle bir şansı kalmaz böylece. Muayenede de dediğim gibi ürünün ne olduğunu zaten biliyorlar. Her yerinde çıkartmaları kazılmış halde gizli bir şekilde var.
hı hı hı.
Oradan görüp listede de onaylıysa hiçbir şey söylemiyorlar zaten.
Yani bu da aslında bir önemli cevap oldu bu konuda sıkıntı yaşayan seyircilerimiz için.
Kesinlikle.
Ama tabii bu yine de çok fazla abartıya kaçmamak kaydıyla.
Tabii.
Çünkü şeyler var, ben biliyorum, o kaputu deldirip hava filtreleri, açık hava filtreleri, onlara kanallar, rüzgar kanalları yapıyorlar falan.
Hı hı. Evet.
Çok çok ekstrem modifiyelerde zaten herhalde aracı götürüp yeniden tadilat ruhsatı falan onu işletip ruhsata hani araç bu artık diye tescil etmek gerekiyor ki sıkıntı olmasın.
Hı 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 hı. Bir de çevre kirliliği yaratıyor tabii o tip şeyler.
Evet.
Yani biliyorsunuz en büyük şu anda dünyanın üzerindeki bela bu çevre kirliliği. Ozon tabakası deniliyor.
Hı hı.
Ne bileyim egzoz emisyon, Avrupa sürekli bu işle uğraşıyor.
Hı hı.
Euro emisyon 5'e geçti. Biz hala egzozu delip alttan işte ses çıkartmaya çalışıyoruz ve böylece çevreyi de kirletiyoruz aslında. Bu tip şeylere de aslında TÜVTÜRK'ün yararı olmuş oluyor. Ve dediğim gibi bizim taktığımız egzoz gibi ürünlerde de kesinlikle bu filtrelenmiş, ne bileyim çevreye zarar vermeyen ürünler olmuş oluyor.
Hı. Yani hem çevreye zarar vermiyor hem de o ses desibeli aşmayan şekilde bir ses, sportif bir ses çıkartıyor.
Tabii. Kesinlikle. Evet. Hı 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 hı.
Benim tek ricam lütfen orijinal, güvenliğinize zarar vermeyecek, çevreye zarar vermeyecek ürünler kullanın. Gidin araştırın, kimden alırsanız, ne alırsanız alın. Hani o kısım beni hiç ilgilendirmiyor açıkçası. Sizin zevkinize göre ne yapmak istiyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Bu kişisel özgürlüktür, zevktir. Orada hiçbir lafım yok. Ama kendi sağlığınız için, kendi güvenliğiniz için ve çevre güvenliği için de biraz bu ürünlere seçerken daha seçici olmak lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet Burak Dinçer'e çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldin, bizi kırmadın.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha ileriki zamanlarda da yine değişik konularda beraber oluruz diyorum.
Sağ olun.
Modifiye çok derin ve dipsiz bir kuyu.
Evet.
Belki yeni ürünler çıkar, onları buradan anlatmaya çalışırız. Yeni sorular gelir, onları cevaplamaya çalışırız.
İnşallah.
Konuğumuza çok çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler ve